E ben yukarıya gelince niye yanıyorsun salak? Yanmadı abi, yukarıya çıktım yandı ya. Dalga geçiyor benimle.
Aga adı üstünde sensör yani. Bu belki insan görünce şey oluyor.
<laughs> Ya siktir git.
Var ya öyle.
Sensör ben söyleyeyim.
Hani apartman girişlerinde oluyor ya, onun gibi bir şey.
Hı, tamam. Neyse tamam, okey hazır. Buraya zaten iki tane koyabilirim. Onun dışında koyabileceğim yer yok. Alt kata zaten koyamam. Üstten gözükecek. Ama üst ha, olmaz yok. Üst kata yani alt kata koyup üst kattan onu halıyla kapatayım dersem bu sefer yakamayız.
Ya oğlum ne anlatıyor bu ya?
Yani bu sensörler gibi. Redstone sistemini de buraya yapmam gerekecek. O yüzden alt taraf ya alt taraf en azından torçla çalışacak mecbur.
Ya of. Bu ne ya?
Hünkar bir sus ya. Cidden bir sus.
O gün sana hiç benden başka boş konuşuyorsun diyen oldu mu?
Oldu. Ne oldu?
Doğruymuş demek ki.
Göt gibi kaldın.
Of Berkant of.
Ne var lan yine?
Ne var lan Gine?
Berkant çalış. Burası bizim krallığımız olacak.
Guinness Rekorlar kitabı.
Berkant böyle çalışmaya devam edersen seni şey yapacağım.
Ne yapacağım yine?
Boş işler müdürü.
Seni... Aa o Burak'ın işi. Aga Berkant çalışıyor.
Ya.
Berkant'a güzel bir meslek bulalım.
Çok aşırı torç var oğlum bu evde, niye?
Benim mesleğim belli kanka.
Aşırı gereksiz fazla torç koymuşsunuz eve.
Aydınlık olsun yoksa yaratık çıkıyor.
Hay.
Ne oldu lan, ne düşürdün?
Telefonum düştü ya. Allah'tan kırılmadı var ya, canım gider yoksa yemin ediyorum. Daha taksiti bitmedi.
Canım gider. HP mi gider?
Oha. Lan 10 yıl
Bu ne ağzınıza sıçayım
Tabi oğlum.
oluyor alalı.
ya.
Telefon eskidi. Eskidi. Eskidi.
Tamam Berkant.
He Berkant he.
Ama taksidi bitmedi. Hı. Toprak varmış ya, ben de toprak almaya gidiyorum.
Of.
Yazarım derdim.
Ya bunlar aslında sıkıntı ya. Böyle sürekli yukarı çekin aşağı falan.
Değil mi?
Bütün chestleri doldurun olduğu gibi anasını satayım.
Hayır ya aga. İleride böyle aradığın şeyi bile bulamaz olursun.
Spider-Man.
Spider-Man.
Vay be.
Sabah olunca sönecek onlar.
Abi! Abi ben öldüm ya. Ben orada 30 level'dım. Gitti hepsi.
30 <laughs> level ne lan?
Aga o değil, ben nasıl şey yapacağım ya? Wither'a falan gideceğiz. Ben XP basmam, şey yapmam, artı basmam lazım itemlere. Allah kahretsin.
Yapacak bir şey yok.
Damn.
Damn son, where'd you find this? Ha buraya. Ha, tamam.
Ya Berkan, inekler dışarıda dolaşıyor bak.
Ya Berkant.
Oğlum ne yapayım, çıkmışlar ya.
Çıkmayacaklar.
Oğlum adam gibi iş yap lan.
Onlar senin sorumluluğunda.
Aynen.
Oğlum ne oluyor lan? Allah hella.
Tam şurası bence ortası. Değil mi Hünkar?
Spider-Man, Spider-Man. Gerisini bilsem söylerdim de söylemiyorum işte.
Aynen burası tam ortası ya. Ya en azından. Bak 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Aynen öyle.
Ya tavuk şu kafanı çek ya.
Oraya şöyle bir sistem yapıyor. Orası 7/24 yanacak. Hiç onunla uğraşamam. Yer altına zaten bir şey yapamam onu satayım. Yer altına güneş mi vuruyor? Şöyle.
Allah.
Bir gün öleceğiz buradan atlaya atlaya ama ne zaman?
Ya tamam abi çıkın ya çıkın. King çıkın.
Ben söyleyecektim bunu.
Oğlum nasıl bir yol yaptınız lan siz?
1, 2, 3, 4. Okey. Zibiller ben.
Berkan sen bu ahırı tam bitirmeden yola mı geçtin?
He?
Berkan affedersin de mal mısın sen?
Ulan salak, sana ne diyorum? Yok diyorum elimde ya.
Bak bir de şey diyeceğim. Bana bak.
Ne?
Şu yanlış yapmışsın.
He? Ne?
Şuraya iki sıra halinde yapacaksın.
Oğlum bu ahırın hali ne?
Ortaya da yapmayacaksın. Ve bekle hepsi yeşil olsun. Hani bir
Gelme, bir şey yiyorum, gelme.
Aga dur
Ağzına sıçayım seni.
gözlüğümü takayım ya.
Berkan sen bana neyse ben ayarlayayım burayı, boş ver.
Aga gözlerim şey görüyor. Dur gözlüğümü takıyorum.
Ben yapmadım.
He, oh be.
Diyorum ki buraları şimdi yapma, şey yapma. Kalsın çünkü.
Tamam ya, hadi inşaat işine bu ara verelim. Hazırlanalım, Wither'ı kesmeye gidelim. Yeter.
Aga güzel de şu an şey
Yeter. Ney?
XP nasıl olacak?
Ya ne, kaç level'sın şu an?
Yeter.
9.
Ben 13.
Ve bütün zırha artı sokmam lazım.
Ya bir şey olmaz, hemen kolay kolay keseriz ya. Kolay kolay keseriz.
Kolay mı sanıyorsun?
Hadi gidelim o zaman, hadi gidelim.
O zaman XP kasmaya gidelim. O nasıl?
Mantıklı.
Değil mi? Hadi eve gelin hazırlanın. Biriniz iksir yapsın. Hünkar iksirleri ayarla. Ben eşyalarımı hazırlayacağım.
Ha.
Sonra gidelim.
XP nerede kasıyoruz?
Bilmiyorum ki.
Çölde gidelim ya.
Bulacağız.
Çölde XP geliyor.
Aynen çöle gidelim. Çölde XP geliyor.
Hmm.
Yukarıdaki araç ve gereç çeşidi doldu, haberiniz var mı?
Hayır.
Şu an oldu ama.
Şu an oldu.
Abi koyunları Minecraft çok güzel sistem yapmış. Çok güzel derken yani dalga amaçlı. Ulan koyun tüyünü kesiyorsun yani yününü kesiyorsun. Bir tane yani yerden bir çim yiyor.
Hmm.
Yer yemez bütün kıllar fışkırıyor böyle.
Peki hormonu nereden biliyorsun?
Ama bu çok saçma geliyor bana. Hani bir lokma bir şey yiyor hemen tüyler fışkırıyor direkt.
Yok.
Şey gibi. <laughs> Bir adam kurtuldu oluyor her yerinde kıl fışkırıyor onun gibi.
Hmm. Burası niye böyle?
Ya buna şey yapmış hünkâr.
Fence. Hünkar niye böyle bir salaklık yaptın?
Ben şey yaptım yani kötü duruyor diye orası öyle yaptım.
Oraya zaten tahta koyacaksınız.
Ama güzel olmuş Ogün abi.
Dark Oak Wood'dan.
Hayır tahta koyma çünkü ben çatıyı ona göre yaptım orası da kalsın öyle.
Hayır ben en bak. Yine benim söylediğim şeyi söylemedin diyeceksin. Ben en başından oraları kazdım ki daha sonra yani aklımıza gelsin bu ahırı değiştireceğiz diye. Oraya odun koyulacak.
Oraya odun mu koyacaksın?
Odun koyulacak. Çatıyı daha bitirmemişsin zaten, ona göre ayarla bir daha.
Tam çatı öyle kalsın sen odun koy gene. Bir şey olmaz. Köşeleri öyle olsun.
Odun da değil hatta stone brick koyacağız.
Odun koy ya stone brick.
Hayır, stone brick. Bu creeper'ları çok değiştirmişler. İyi, ahır biraz güzel duruyor ama en alttaki stone brick'ler kötü duruyor. Ben sadece onları kenarlara koymayı düşünmüştüm. Eğer ahır bir kat yüksekte olsaydı tamam.
Bence güzel duruyor çok sıkıntı yok.
Ama şu an öyle bence kötü duruyor. Ne bileyim, ne tamam neyse kalsın.
Ya sağla çünkü sistem var şey var onlarla uğraşılmaz ya.
Her şeye karışma. Al işte. Creeper'ları çok değiştirmişler. Hadi gidelim o zaman.
Hadi gidelim Osmancıklar. Ahır harbi biraz adam olmaya başladı.
Değil mi?
Benim sayemde benim.
Bir şeye benzemiyordu. Ama o daha bitecek yani daha çatı yapacağım şey yapacağım.
Tadilatı daha bitmedi.
Durumdan item hazırlık.
Hünkâr şuraları güzelleştirmek lazım ya biraz sonra.
Şu Wither'ı bir keselim de XP kastıktan sonra falan şu her böyle 3-4 tane şey koyalım. Neydi?
Beacon.
Beacon'lardan. Ve hız verenlerden koyalım. Hızlı hızlı dolaşalım her yere.
İşte bu. Bugün evin içi resmen nice ışıklandırma yani.
Niye?
Direkt yaratık spamlanacak. Işıklar yetersiz.
Yo. Spam almış hatta <laughs> içeride bir şey geziyor. <laughs> Sen misin yoksa? Harbiden <laughs> spam almış anasını satıyor.
Yanlış info.
Berkan yavaş vur lan yavaş.
Niye?
Fakat öyle vurunca sağlam demeç veremiyor.
Çat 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 vuruyor. Onu biz de başta çözememiştik de. Yavaş vuracaksın.
Abi.
Dışarıdan niye oluşturup duruyorsunuz yani?
Öğün bey.
Siz salak mısınız?
O gün abi.
Ne var?
Ogün abi. Ogün abi.
Bir 5 dakika mola verek mi? Yemek yiyeceğim. Çok açım.
İyi verelim.
Microphone muted.
Verelim anam. Ondan sonra XP
Microphone activated.
Oh, kaç dakika çekmişiz? 1 saat 40 dakika. Ben bunu 1 saat 40 dakikaya editleyeceğim. Evet kızlar, nerede kalmıştık?
Harbi en son ne yapıyorduk? Berkant hatırlar şimdi.
En son hazırlanıyorduk ya. XP kasmak için falan filan.
Aynen. İksir miksir bir şeyler diyorduk.
Aga nerede EX geliyor?
Hmm. Çölde kasılabiliriz ancak
Ama çölde mesela ben tek gittim, çok kasılamadım fazla. Bir de 3 kişi gitsek çok kötü olur.
Veya bak bir şey diyeceğim.
Veya daha iyi bir seçenek bence.
İsterseniz biraz riski seviyorsanız Nether'a gidebiliriz.
Evet, Rix'i seviyorum aga.
Nether'a gidebiliriz. Nether'da hem kuartz kazarız hem de hem pigmenler hem de önümüze gelen her şeyi öldürürüz.
Vazgeçtim. Pigman'da niye XP geliyor mu?
Geliyor.
Oğlum Pigman'e gitmek için biraz sağlam olmak lazım ha.
Ya ne alakası var?
Aga çok saldırınca ne bileyim. Pigmenler acımıyor yani.
Onlar zaten şey diye biliyorum. Mesela saldırıyorsun. Kim saldırırsa hep ona saldırıyor. O kişi de mesela altına blok koyar.
Aynen abi ya, çok zor.
3-4 blok yüksekte bekler. Biz de onları keseriz. Hop taktik.
Aa, mantıklı lan.
Alakası yok. Sen vurduğun zaman sana da vuracaklar. Kim vursa dinlemiyor, vuruyorlar ya.
Ben olsam düşünemezdim bak.
E hani biz seninle Nether'a gittiğimiz zaman arkanda ordu vardı.
Adam zeki.
Sonra biz Burak'la geldik. Bize hiçbiri saldırmadı. Biz kestik hepsini.
Ama onda sağlamdık ya. Zırh mırh her şey vardı. Aslında gene yapabiliriz değil mi ya? Sıkıntı olmaz herhalde.
Abi benim şeyim o yani. Fikrim. Daha güzel fikir varsa aklında söyle.
Aynen. Nedir mantıklı. Peki başka bir şey yapar mıyız o Nether'da gitmişken?
Bilmem. Kardeş kase atma.
Tıt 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 tıt.
E
Berkan sen hayatında Nether'a gittin mi?
Ne yapıyoruz kızlar? Kim?
Ha?
Ya?
Hayatında Nether'a gittin mi hiç?
Bana mı diyorsun oğlum?
Evet.
ahır güzel olmuş lan.
Evet.
Ayıp ettin diyeceksin.
Gittim.
Gittin mi?
Gittim
Sahi burada.
Nerede?
pampa.
Hünkar bunlar boştan yolla geri gitsin.
Harbiden ha, yolla yolla.
Boş mı?
Yürü lan yürü git. <laughs> Bana buradan full wheat lazım. Ben bu wheat'lerin hepsini kullanacağım.
Aa o gün şunu sen mi yaptın o gün? Şu girişin hepsini şu yapmayı böyle.
Ne? Hmm.
Aga aşırı güzel ve aşırı uyumlu olmuş. Helal olsun.
Ne lan Hünkar?
Oğlum iki tane pressure plate koydum. Ne var onda?
Hayır onu demiyorum. Giriş kapısının etrafı Brickstone.
Ha.
Çok hoşuma gitti şu an.
Ben yaptım kardeş.
Konuşamam.
Lan ellerimle kazdım buranın temelini.
Ya o günlerin neler iş geliyor ya.
TŞK. Evde karpuz var mı?
O gün server'ı ne zaman açıyorsun?
<laughs> Ya
Efsane soru. Evet aga sordum bak şu an çoğu izleyici merakla bekliyor bence.
Merak edenler var yani.
belki bu videoyu izlerken server açılmıştır desem %100 yalan olur. O yüzden cevap vermek istemiyorum.
Bence de hiç sanmıyorum yani. Hayır peki aklında bir tarih var mı? Yani tarih değil de dönem diyelim yani ay diyelim.
Var. Büyük ihtimal ilk açtığım. Aynen. İlk açtığım sunucu gibi yapmayı planlıyorum. Yani böyle kışa doğru.
Kışın.
Aynen.
Abi yazın olsa daha iyi
Çünkü
Kasım falan mı?
olurdu ya.
Aralık Kasım.
yıl lan yaz bitti daha bu saatten sonra açsan ne olacak?
<laughs> Bitti deme.
Kışın çünkü şey olacak. Yılbaşı etkinlikleri falan da yapıyor. Yani ne bileyim ben açıkçası kışın oyun oynamayı daha çok seven bir insanım. Hele ki oyunda mesela soğuk bir ortam varsa dışarıda da soğuk bir ortam olduğu için iki atmosfer çok güzel uyumlu oluyor.
Hmm.
Dışarıda kar yağacak, oyunda da kar yağacak işte.
O gün ağzının tadını biliyor.
Oh ne güzel.
Karpuz oluşturulabiliyor mu?
Bilmiyorum ki.
Galiba oluşturulabilir.
Yani melon seed'den karpuz yapılıyor mu? Yapılmıyor.
Şeyden dilim karpuzdan yapılıyor.
Ha, dilimden değil mi? Var mı peki dilim?
Evet. Benim dilim var ağzımda şu an.
Ya bir sen hiç
Lan sen yaparken iyi oluyor dedim ya.
Ya evet.
o tarlaya ekemiyorsun değil mi karpuz? Abi bir tane karpuz yapılıyor. Bana çok lazım.
Neyle kullanacaksın?
Kullanacağım işte. E karpuz dilimi neyden yapılıyor? Ha, of. Dur o zaman şöyle 2 dakika bir şey yapayım. Pumpkin var mı? Pumpkin var mı? Pumpkin. Şunları alayım.
Tohum olması lazım.
Şimdi tohumu değil ya. Direkt olarak yok mu? Bloklarda falan filan.
Ekelim ona. Ama tarlaya ekmeyelim ya.
4 tane varmış. Ekmek lazım. Yok yok ben ayarlayacağım onları dur. Okey. Bu arada ilk defa bu saatte video
Ya Berkan yürü git lan şuradan.
Niyeymiş?
çekiyoruz değil mi?
Yok ya Burak'la da çekmişti.
Yok. Çekmedik.
Saat çok geç değil ki.
Kardeşim.
Ya.
E bunun karpuz olmasını mı bekleyeceğim ben? Oho.
O şey ektin ya o büyüyecek.
O gün abi şey olmaz mı o?
Yanında da bir tane blok boşluk olması lazım. Karpuz orada oluşuyor.
Hünkar.
Oho.
Ne?
Hünkar.
Şöyle yapalım o zaman ne zaman çıkarsa.
Ne?
Kemik tozuyla büyütülmüyor mu onlar kemik tozuyla?
Büyütülüyor da o blokları yine de büyütemiyorsun.
Ee?
Siz bunları da mı yiyorsunuz lan?
Bir dene.
E yaptım bir tek sapı oldu yani daha büyümedi.
He doğru öyle oluyordu. Ben serverdayken öyle yapıyordum.
Bekleyeceksin büyüyecek o karpuz.
<laughs>
Aynen. Neyse büyüteyim bunları. Yanlarında blok otomatik çıkar zaten bir süre sonra. Tavuklar bir gidin lütfen ya. Bir git. Ha, kolumun keşleri sabahtan beri camdan manzarayı izleyip sigara tüttürüyorlar zaten.
Hünkar altıma blok koy da çıkayım lan şuradan. Ya. Bak. Oğlum. He sağ ol kanka.
Tamam ya sakin. Berkant abi. Berkant ağabey.
4 tane kaldı. Onlar da 1, 2, 3, 4. Tamam bunlardan bayağı bir karpuz olur ya.
Karpuzları bu arada sırf dekorasyon için bir yerde kullanacağım. O yüzden lazım şu an bana. Şunları da şöyle 16 tane yapayım. Berkant gel buraya, gel gel gel.
Efendim.
Al şunları. Ben bunları ekiyorum ya, sen bunları büyüt.
Anladım.
Bir işe yara.
Kalbimi kırıyorsun.
Aga niye söylemiyor? Çocuk her şey yarıyor.
Lan dur şu kalkanı çıkarayım.
<laughs> Ha bak bu olmuş bile. Hop aldım.
Onu keselim ortadan ikiye yiyelim ya.
<laughs> Ya
Abi sıcakta iyi gider.
Sulu sulu iyi gider. <laughs>
Aga bu sene böyle fark ettiniz mi? Tam böyle sonbaharı yaşıyoruz.
Aga var ya dışarısı bir esiyor böyle.
ya bir git Allah aşkına. Bu yaz yani ben sadece terleyerek kilo verdim. Öyle diyeyim sana.
O gün abi dışarı çıktın mı?
Şu an hava serin değil mi o gün? Bence gayet güzel.
Ya serindi, ben yazdan bahsediyorum. Yaz aşırı
Abi çok
Yaz bitti oğlum artık
sıcaktı.
güzel hava var ya, esiyor ya.
yani. Şu an güz havası.
E tamam da zaten Eylül'deyiz oğlum. Bir zahmet sonbahar gelsin yani. Şaka maka Eylül'e girdik lan.
Aha karpuz olur.
Kaçında açılıyor okullar?
19'unda.
Ay yazık.
Yo aslında yazık değil. Niye yazık olsun ki?
Siz okula giderken ben osura osura yatıyor olacağım.
<laughs> Kışın bak mesela yazın yatılmıyor da kışın dediğin gibi haklısın yani.
Kışın çok güzel olacak.
Çok güzel yatılıyor.
Mesela dışarısı buz gibi, tamam mı?
Abi ne bileyim ya, kışın farklı oluyor.
Siz o sıcacık yatağınızdan kalkacaksınız.
Of.
Ben yatıyor olacağım.
Ulan keşke yazın okul olsa da kışın yazsak ya. Bence daha mantıklı.
Ya manyak mısın? Yazın okula mı gidilir?
Harbiden mal mısın ya? Kışın evde oturduğumuz eve terliyoruz. Okulda ne yapacağız ya?
O zaman ne yapalım yani, her türlü giren girecek yani.
Evde yine şey ağacından yok değil mi, o beyaz ağaçtan?
Hayır.
Helal be size. Tohumu bile yok.
Beyaz ağaç şey var aga. Tahta hali var.
<laughs>
Lazımsa vereyim.
Tohumunu tahta hali de lazım bana, ver.
Tahta hali vereyim.
Kaktüsler büyümüş o gün abi.
Ne kadar var?
Çok var aga.
Okey. Bana bir stek at. Hatta bir stek bile değil. Bana bir 10 tane 15 tane alsan yeter. At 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 at.
Bir saniye.
Siz bak o zaman ne yapacağız şimdi? Wither'a mı gidiyoruz direkt yoksa XP mi kasacağız?
Ne yapalım?
Şeye gidelim. Nether'a.
Nedir ama?
Evet.
Tamam, Nether'a gideceksek siz hazırlanın hemen. Bırak onları, sonra ayarlarsın.
Bitirdim zaten ya.
İksirdir, iksirdir falan onları ayarlayın. Ben de o sırada evde boş boş yerleri ayarlayayım.
Aga dur çok merak ettim. Nasıl gözüküyor?
Güzel duruyor ya.
Güzel mi hadi?
Güzel güzel.
Bakayım.
Ver tahtalarını bana.
Harbiden güzel olmuş. Al. Aa, bir dakika. Heh. Şey de var.
Heh.
Merdiven hali de var verebilirim.
Yok yok. Bu kadar yeterli. Şöyle bir şey yapacağım. Aslında bizim bu merdiven altına şuraya kapı koysak merdiven altına bir şey yapabiliriz, biliyor musun?
Nasıl?
Ne bileyim.
Ne yapabiliriz?
İşte onu soruyorum. Ne yapabiliriz?
Abi bir tane karpuz olmuş abi.
Ne yapacaksın ki?
Topla.
Biliyorsun ki.
Olmuşsa topla.
Ahır cidden hoş oldu ya. Beğendim. Elin başından beri baktıkça midem bulanıyor.
Aa şey çıktı lan, o ne lan öyle? Kabak çıktı lan İnkar.
Kabak değil o, bal kabağı. <laughs>
İşte abi cidden ahır çok güzel olmuş. Aşırı beğendim ya.
Güzel ya, beğendim ben de.
Çok sıcak bir ortam var.
Eline sağlık, afiyet olsun.
Berkant ahırda yaşayabilirsin.
Abi 2 saattir burada çıkarmak istediğim şey burada çıktı ya.
Almışım.
Berkant ahırda yaşayabilirsin aga ineklerle birlikte.
Sen yaşa kardeş.
Tamam, orası güzel.
Arkadaşlarınla beraber gez.
Şurada lamba mı koy? Neyse, önemli değil. Berkant ah. Siyah şey var mı lan?
Aa, o gün abi.
Black. Aynen. Ama bir dakika, bizim burada kullandıklarımız kahverengi mi siyah mı? Ona hemen bir bakayım.
O gün bir dakika bu karpuz dilimleri birleşince böyle bütün karpuz oluyor mu?
Siyah renginden belli. Aynen black.
O gün abi al şunu al.
Evet oluyor.
Kullanacak mısın?
Neyi?
Şunu neredesin?
Onlara bak, şuradaki chestlere doldur, ben onları alacağım. Şu boş değilmiş. At onlardan bir tanesine. Benim planladığım şeyler var. Mesela buraya halı koyacağımız için bunlar böyle beyaz gözükecek, kötü duracak. O yüzden şunları siyah çevireceğim.
Olar.
Ne?
Olur diyorum işte ya.
Ha?
He?
Ne yapıyorsunuz lan?
He?
Merdiven altı mı yapmaya çalışıyorsun?
Dur git.
Yok, onu ben fikir olarak sundum da.
Merdiven altı birazcık boşluk var zaten o iskelet kafası koymuşum güzel duruyor.